Filiz ailesi Düzce'nin Gölyaka ilçesine 12 gün önce Almanya'dan gelmişti. 5 yaşındaki kızları Şirin Filiz akşam saatlerinde yüksek ateş ve öksürük şikayetiyle Gölyaka Devlet Hastanesi'ne başvurdu. Burada şikayetlerini dinleyen doktorlar 5 yaşındaki kızın koronavirüs şüphesiyle Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne sevk ettiler. Burada da muayene olan Şirin Filiz koronavirüs şüphesiyle detaylı inceleme ve tetkiklerin yapılması için Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Ancak 5 yaşındaki Şirin Filiz babası Ünal Filiz tarafından kaçırılmak istendi. Hastaneden küçük kızını da alan baba fazla uzaklaşamadan polis ekipleri tarafından yakalanmıştı. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'nde Şirin Filiz'e yapılan yeni tip COVID-19 testi sonucunun negatif çıktığı, yani koronavirüs olmadığı anlaşıldı. Düzce Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada 12 gün önce Almanya'dan yurda dönüş yapan 5 yaşındaki çocuk hastada ateş ve öksürük şikayeti olması nedeniyle tedbir amaçlı Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne yatışı yapılmış olup alınan numuneler referans laboratuvarına gönderilmiştir. Yapılan test sonuçları negatif çıkmıştır. Tüm vatandaşlarımızın aşağıdaki görselde ayrıntıları da mevcut olan 14 gün kuralına uymaları hususunda gereken azami hassasiyeti göstermeleri hem kendi sağlıkları hem de yakınlarının sağlığı açısından büyük önem arz etmektedir. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun yayınlamış olduğu rehbere göre tüm çalışmalar planlanmaktadır. Tüm sağlık çalışanlarımızın 7 gün 24 saat görevlerinin başında halkımızın sağlığını korumak adına çalışmalarına devam etmektedirler ifadelerine yer verildi.